Devlet tarafından verildi bütün vatandaşlara.
Normal day.
Arkadaşlar merhaba. Makyajsız bir Begüm. Bugün sizinle şuralarımda görüyorsunuz ki böyle koyu mor halkalar var. Onları kapatmak adına concealer aldım. Koyuyu ilk başta alta falan sürüyorum da daha sonrasında açık süreceğim. Bugün dışarıya şöyle bir çıkıp kendime biraz alışveriş yapacağım eşimle beraber. Geçenki video, hemen bak direkt olaya giriyorum. Geçenki videonun altına yazdığınız yorumlar beni çok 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 mutlu etti. Çok tatlı ve çok güzel ve de çok öğüt veren de vardı. Destek olan da vardı. Bana anlayış gösteren, benimle empati kuran. Yani herkes o kadar tatlı ve o kadar değerli ki hepinizle sohbet etmeyi çok seviyorum. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Benim için çok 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 değerlisiniz. Sevgi ve sevgisizliğin aynı anda yer aldığı bir dünyada sevgi dolu, değerli, kendini değerli hisseden ve karşı tarafı da o şekilde hissettiren insanlarla çevrili olmak dünyanın en güzel nimetlerinden biridir diye düşünüyorum ben. O yüzden çok teşekkür ederim. Bir yandan da makyajımı yapacağım. Yüz makyajı çok fazla yapmıyorum. Yani yüz makyajı dediğim fondöten çok fazla sürmüyorum. Şöyle bir paletim var. Allık paleti. Onu kullanıyorum. Bugün pembe giyindiğim için şöyle pembeye yakın. Bu krem bazlı olduğu için biraz böyle e, ellerimle sürebiliyorum. Pratik oluyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Yukarıya doğru yapmalıymışız ki lifting görünsün yüzümüz böyle yukarıya doğru. <laughs> Ben çok öyle çok aşırı anladığımı söyleyemem makyajdan. Ne konuşuyordum? Mesajlarınıza bayıldım. Desteğinize bayıldım. Size bayıldım. Yani teşekkür ederim. Gerçekten zaten hepinize tek tek cevap veriyorum. Benden büyük küçük herkese çok mutlu ettiniz beni. Size mesaj atarken bütün olumlu güzel enerjilerimi göndererek atıyorum mesajları. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim bir kez daha buradan. Türkiye'ye geldikten sonra mükemmel bir kilo alışı, kilo alımı var bende. O yüzden biraz spor yapmaya, sağlığım açısından da spor yapmaya karar vermiş bulunuyorum. Kendime şöyle bir spor mağazasından yeni bir şort falan alacağım. Ben gerek görmedim ama zaten olan şortum var bir sürü. Ama eşim dedi ki illaki gidelim alalım. Ben de neden olmasın dedim. <laughs> Bir de yukarıya yukarıya şöyle yapmak gerekiyormuş. Oldu bence. Bilmiyorum yani, olmuştur herhalde. <laughs> Evet, geldik fasulyenin faydalarına. Bunu şöyle biraz yaptıktan sonra göstereyim. <laughs> Şimdi sıra maskarada. Maskaramızı sürelim bakalım.
Ya ben bunu normalde alta da sürüyordum. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Alta sürünce bu gözlerimin altı bütün böyle e, maskaranın kalıntıları mı geçiyor, ne oluyor? O yüzden şey yapamadım. Parlatıcı biraz da bundan süreyim. Koku. Koku çok önemli. <laughs> Kokuyu olmadan olmaz. Bu saç da yukarı çıkıyor. Şöyle. Evet, bu arada bunu çok seviyorum. Kullanan var mı bilmiyorum ama.
Reklam değil.
Ha?
Reklam değil.
Reklam değil. Reklam değil. Ceyhun arkadan reklam değil diyor. Tamamdır, şimdi gidelim. Alışveriş yapalım. Orada çekerim. İlk önce bir kahve alacağım. Görüşürüz. Evet, ben şimdi yine kahve almaya gidiyorum. Ee, eşim benim pantolonum vardı, onu terziye bırakmaya gitti arkada. Makyaj da yaptım sandım ama biraz şey olmuş. <laughs> Hala yorgun görünüyorum. Biliyor musunuz? Şöyle bir kart var. Şöyle göstereyim. Bu kart e, Kore'de bütün Kore vatandaşlarına ve Kore'de ikamet olarak yaşayan yabancılara yüz elli bin wonluk, yani yüz elli dolarlık falan verilmiş bir kart. Böyle devlet herkese verdi. Dur biraz sonra anlatacağım. Gidiyorum. 아, 감사합니다. 감사합니다. Aldım çıktım şimdi. Heh. Geliyor benimki orada. Az önce ben e, anlatamadım tam. Şöyle bir kart var. Devlet tarafından verildi bütün vatandaşlara. E, ve burada yaşayan e, kalıcı ikamet, e, evlilik vizesi olan ve sigorta kaydı olan koşullar sundu devlet. Ne için verildi? Yaklaşık yüz kırk yüz elli dolar civarı. yüz elli bin won da tam karşılığını dolarla bilemiyorum. Bütün vatandaşı bu şekilde içinde yüz elli yüz kırk dolar civarı, yüz elli bin won yazıyor şurada zaten, civarı bir tane kart verildi. Bunu kullanabiliyorsunuz bazı yerlerde. Bunun sebebi insanlar son zamanlarda ekonomik olarak zorlandığı için devlet insanlara yardım amacıyla yaklaşık yüz elli bin wonluk bu şekilde kartlar verdi bütün herkese. Bütün dünyada biliyorsunuz ekonomik bir zorluk var. Güney Kore devleti de aynı bu şekilde vatandaşlarına bir ayrıcalık, bir kart sundu. Bazı yerlerde kullanabiliyorsunuz, bazı yerlerde kullanamıyorsunuz. Kullanılan yerlerin üzerinde bu Korece olarak Minseng Hebok diye bir şey var. Onun üzerinde yazıyor zaten bu kart kullanılabilir bir karttır diye. Oralarda kullanabiliyorsunuz. Mesela ben biraz önce kahvemi bu kartla aldım. Bu çok güzel bir şey. Ee, Hatta dediler ki kartları atmayın. Çünkü tekrar bir yükleme olabilir, tekrar bir böyle yardım olabilir bütün halka.
Milli Piyango gibi var.
Biz de tamam dedik. Milli piyango gibiymiş. <laughs> Bu arada Cihan'ı da göstereyim. Aşkımı niye göstermiyorum? Şöyle yapayım. <laughs> Ucuz mu?
Ucuz ucuz. Ucuz one hediye.
Ucuz won hediye mi?
응.
Hmm. Ucuz won.
Mesela
Para hediyesi. Heh.
어, kırk bin won,
Mesela? Hmm.
뭐 on bin insan.
Nasıl yani?
육만 원을 뭐 천 명한테 이런 식으로 십오만 다 쓰고 나서.
Hmm. Bir de şöyle bir şey var. Eğer ki dedi ki bunu hepsini kullanırsan da bonus var işte. Bazılarına da böyle altmış bin won civarı böyle piyango gibi çıkanlara da gönderecekler. Bakalım kime çıkacak. Öyle bir şey de varmış, onu da söylememi istedi. Ben anlayamadım ilk başta. Evet. İnşallah bize çıkar. İnşallah ihtiyacı olana çıkar. Ne diyeyim? Şey gibi, piyango gibi oldu bu da. <laughs> Evet, bunu da açıklamak istedim. Şimdi biz ee, şeye gidiyoruz, alışveriş merkezine. Orada yine açarım. Görüşmek üzere. Geldik. <laughs>
음, biz geldik.
Evet. Çok yorgunuz ya. Çok erken kalktık.
Burası nerede?
Ne nerede?
Burası nerede?
Burası neresi?
Hı?
Nerede burası aşkım?
롯데 프리미엄 아울렛 의왕.
Tamam söyledi. <laughs> Bak o kadar dünyam şaşmış ki yor, sabahın körü şu anda. E, sabahın körü de değil ya, on iki falan oldu.
응?
Güneş inci.
응. İnsan yok.
İnsan yok bugün, evet. Çünkü erken geldim. Sen yorgun musun?
어, iyi. Sen?
Ben yorgunum. <laughs>
아유. Hadi gel.
Neden yorgunum? Çünkü erken kalktım. Erken, geç kalktım.
Aşkım sen, sen git.
Nereye gideyim?
Ben.
Tamam, bay bay. Görüşürüz.
Hadi.
Nega nega tika? Kere arası. Ben bir şeye gideceğim. Nike'ye gideceğim. Ondan sonra oradan bakacağım şortlara, ayakkabıya falan filan. Şimdiden paddinglerin çıkmasına ne diyorsunuz? Ya paddingler şimdiden satılıyor. Of, kış geliyor. Gelmiyor yani ama gelecek bir ay sonra. Neyse. Ben geldim. Girip bakalım neler varmış. Hadi kapatıyorum. Önden açayım neler varmış birlikte bakalım. Baktım birkaç tane. Beğendiğim bir şeyler var. Onları deneyeceğim.
이게 조금 내려오는 거긴 하거든.
피카츄.
Pikachu.
응.
Hmm.
잘 어울리네. 그제?
Güzel mi? 이건 안 할래.
응.
나한테 그쪽에 잘 안 어울리는.
<laughs>
Sana 안 어울리지? Hiç yakışmıyor değil mi bana?
어울리는데?
Bana bu hiç yakışmıyor ya.
어울리는데?
Çünkü garip yaptım biraz. <laughs>
응.
Gidelim mi?
응.
다른 데 갈까?
그래.
Tamam.
가자.
Pantolonu bulamadım ya, kafama takıldı. Her yere girdik baktık, yok yani. Şöyle bir şey var. İnsanlar e, burada, yani tabii ki her ülkede çok mini şortlarla running yap, koşu yapmaya çalışıyorlar. Ben ise biraz rahat olan, çok böyle her yerimin görünmediği biraz orta, midi uzunluk, orta uzunlukta bir pantolon almak istiyorum. Böyle çok kısa istemiyorum. Hep çok kısalar var. Açarım birazdan yine. <laughs> Ay. Tatlı yemek istiyorum aşkım. Ama olmaz. Aa, benim burada sevdiğim bir şey var ya. Mancu gibi.
음. 어디였지? 강아지다.
Burası mıydı orası?
어.
뒤에 있어.
다 왔다. 그 어디였지? 어? 왼쪽, 왼쪽 어디였던 것 같은데.
<laughs>
우리 여기 엄청 많이 왔었는데, 그치?
맞아. Haritaya bakacak. Hı, harita.
하리타.
Bundan aldık.
Böyle <laughs> içinde içinde ne var aşkım bunun?
Kırmızı 아, fasulye.
Fasulye. <laughs> Kırmızı fasulye ezmesi. Böyle bir şey.
Sıcak değil mi?
Değil. Güzel. <laughs> Hmm. <laughs> Güzel. Tatlı hoşuma gitti. Ben tatlı seviyorum. Affedersiniz ama birazcık şaftım kaydı. Hiç hoş değil ama bu tabir.
Ne?
Yorulduk ya.
응? 팥빙수인가? 아, 아이스크림.
Hmm.
Dondurma.
Hmm.
Dondurma.
Dondurma. <laughs> Artık nereye gidiyoruz?
Tasty Ground.
Hmm. Tamam.
Acıktın mı?
Yok. Sen? <laughs>
<laughs> 아, 그 얘기해줘, 자기야.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu söyle dedi.
<laughs>
Ben mesela bir yeri seveyim. Kahve olabilir, tatlıcı olabilir, ayakkabıcı olabilir, kitapçı olabilir. Orası mutlaka gidiyor ya. Sevdiğim üç günde kalmıyor, gidiyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? Diyorum ki tamam artık buradan hep alacağım ve gidip alıyorum. Ondan sonra gidiyor.
한 육 개월에서 일 년 뒤에 가면 없어, 없어.
Dedi ki altı ayda kayboluyor diyor. Doğru gerçekten, neden? Halbuki çok seviyorum.
오!
Hmm.
<laughs> 안녕.
<laughs> <laughs> Bu şeylerde yiyecek ve içecek ve kıyafetlerde oluyor biliyor musunuz? Ah.
여기 예전에 그거 있지 않았냐?
Burasıydı. Benim sevdiğim yer başka bir yer geldi. Balık gibi kokuyor ya.
요?
Hmm. Balık gibi kokuyor mu? Kendime geleyim ya. Çok acıktı, acıkmadım. Tatlı ihtiyacı. Kan şekerim düştü.
들어가자.
Ha?
Aşağıdan gidiyoruz.
Tamam. Eve gidelim.
어?
Eve gidelim.
응, evde gidelim.
Hmm. Bir şarap içmeyeceğim.
어?
En sonki şarap deneyimimde pek hoş şeyler yaşamadım. <laughs> Çok içtiğim için.
Niye?
Hayır.
Ben sen şarap çok seviyorum.
<laughs> Seviyordum.
Deme. Deme.
Evet, seviyordum ama artık sevmiyorum. Hoş değil. Bu arada dışarıya çıktık. Hava çok güzel, baksana.
응. 어, 웬일로, 웬일로 하늘이 잘 보이네.
그러니까 이런 날씨가 별로 없잖아. Ama çok güneş güzel.
지금 열두 시간 안, 열두, 아니다. 몇 시간 안 잤지?
on iki saat yatmadın herhalde aşkım sen.
나 몇 시간 안 잤지?
Bayağı yatmadın ya. Dur şu önden göstereyim hadi be.
Normal day.
<laughs> 따란. <laughs>
저기 사진 하나 찍을까?
여기?
어, 너무 더울란가? 여보.
잠깐만. 응.